Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra, uzun dediğimde 3 gün. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir Macaristan serisine başlıyoruz. Age of History 2'de arkadaşlar. Zaten daha önceki videomun sonunda söylemiştim Macaristan serimize başlayacağımızı. Şimdi bu seride tabii ki de Macaristan Krallığı formlanabiliyor. Avrupa Birliği formlanabiliyor. İşte Avusturya Macaristan formlanabiliyor. Turan Devleti formlanabiliyor. Biz Macaristan ile formlanabilen Turan Devleti'ni formlamaya çalışacağız arkadaşlar. Yani biz Turan Devleti yolundan gideceğiz. Ama hemen formlamak zorunda da değiliz. Ülke biçimimiz demokrasiymiş. Onu ben hızlıca bir cumhuriyete alacağım. Şey olması açısından. Yani cumhuriyetle yönetilelim. Tam demokrasi değil. Demokrat değiliz ama cumhuriyet. Cumhuriyet demokrasinin biraz daha alt bir versiyonu. Biraz daha şey hani. Cumhuriyeti aldım. Ülkemizi bu şekilde geliştireceğiz arkadaşlar. Zaten topraklarımızı da görüyorsunuz. Hiç uzatmadan başlayabiliriz. Yalnız videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O halde başlıyorum. Direkt saldırgan bir şekilde başlayacaktım ama birazcık araştırma yapmamız gerekiyor. Çünkü ben bu sefer nükleer bombayı direktman açmak istiyorum. Öyle hiç beklemek istemiyorum. Şöyle puanlar geliyor. Ben bunları da full araştırmaya vereceğim. 0.52 puan şeyimiz var. Bizim şu an 0.52 teknoloji seviyemiz. O teknoloji seviyesini ben yükseltmek istiyorum. 0.56 oldu. Yani 1.25'i geçtiği zaman zaten direktman şey oluyor. Hani nükleer bombayı açıyorsunuz ama nükleer bombayı açana kadar da tabii biraz uzun sürecek. Biraz daha yatırım yapalım. Ben full araştırma yani biraz araştırma gitmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi ben saldırgan oynayacaktım normalde ama gerçekten araştırma yapmamız gerekiyor. Şu an teknolojik olarak baksanıza 0.60'larda falanız yani. Bizim kendimizi geliştirmekten başka bir şansımız yok. Neyse biraz böyle dursun abi. O sırada para mara gelsin. Biz şöyle bir Slovakya tarafına bir saldıralım. Oradan paralar akarken biz de bir Slovakya tarafına saldıralım. Daha doğrusu saldırmak için asker biriktirelim. Biz Slovakya'yı ele geçiririz abi. Avusturya, Avusturya derken Avrupa'da biraz büyümeye başlarız. Yalnız bu çevrelerde büyümek biraz zor. Onu siz de biliyorsunuzdur zaten. Aynen abi. Şöyle savaşımı sana ilan edeceğim. Kaç tur bekletiyorsun? 2 tur. Çok iyi abi. 2 tur bekliyorum ve savaşımız ilan edildi. Evet. <laughs> Yalnız savaşı ilan ettik de İnşallah başımıza bir şey gelmez. Baksana adamların tek bir toprakta 3600 adamı var.
Evet. Bir taraftan araştırmalar yapılmaya devam ediliyor zaten. 0.61 teknoloji seviyesine sahibiz. Turan Devleti'ni formlamak için biraz aşağılara doğru ilerlememiz lazım. Yani bizim böyle hani Avrupa'ya değil de buradan Balkanlara çıkıp oradan Türkiye'ye, oradan da Orta Asya'ya gitmemiz lazım. Gideriz, ayrı konu yani. Sıkıntı değil ama yapmamız lazım yani, onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Macaristan Türk Devletleri Teşkilatı'nda yer alıyor. Çünkü Türk Devleti olarak sayılıyor. Gerçekten de öyle. O yüzden Turan Devleti'ni formlayabilecek şekilde oyuna eklemişler. Normalde bu yoktu ama oyuna yani modlan eklenmiş. Güzel de olmuş çünkü hani zaten Macaristan Türk Devletleri Teşkilatı'nda Türk Devleti olarak geçiyor. Doğal olarak yani. Şöyle bir barış anlaşması yapsak. Aynen biraz kötü bir barış anlaşması oldu ama yapacak bir şey yok. Ülkemizin puanı bu kadar yetiyor. Zaten amaç şimdilik biraz araştırmayı falan geliştirmek. Yani ülkede bir arge oluşturmak. 30 puan verdim zaten, görüyorsunuz. Bir şey daha verelim abi. 0.63 şu an. Yani 1.25'e daha çok var atom bombasını açmamıza. Şöyle de saldırı bonuslarını bir verelim abi. Keşke tekte fulleme olsa da böyle tek tek tık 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 diye basmak zorunda kalmasak. Neyse. Acaba biz böyle Hırvatistan tarafına mı saldırabilir miyiz ya? Neyse. Yani saldırırız da Hırvatistan falan şimdi bizi biraz zorlayabilir. Biz şöyle yapalım abi. Kim var? Slovenya var. Biz bir Slovenya'ya dalalım o zaman. Toprak güzelliği kötü gözükebilir de sonradan neden böyle iyi ki dalmışız diyeceksiniz. Çünkü Hırvatistan alırken işe yarayacak. Oto asimilasyonları verelim. İki tur bekleyelim ve evet Slovenya'ya saldırmış bulunuyoruz. Evet. Slovenya'ya saldırdım ve aldık. Bitti şu an ve denize de komşu olduk. Adriyatik denizine kıyı olduk. Şimdi abi biraz garip gözüküyor tabii. Yani şöyle baktığın zaman Macaristan biraz tuhaf duruyor. Ama olsun abi. Biz bir şu Slovakya'ya geri dalalım da sınır güzelliğini biraz daha güzelleştirelim. Zaten Hırvatistan'a falan saldırdığımda sınırlarımız iyice güzel bir hal alacak. Siz hiç merak etmeyin. Evet. Savaş şeyimizi atalım. Slovakya'ya da bir kez daha saldırdık. Evet abi, yani orada ufak devletler kalmasın diye. Slovakya'yı da topraklarımıza katıyoruz. Kim kaldı şimdi? Ben kaldım kardeş falan değil. Hakikaten Hırvatistan. Ya şu an bir kafamda bir düşündüm de. Hırvatistan nasıl saldırırız? Ekonomilerine falan bakıyorum. Bosna. Dur lan, ne olmuş buna? Bir bozuluyor ya. Bozuluyor derken bir kasılıyor. Şöyle ana menüye çıkıp geri girelim. Düzelir o. Şimdi diyorum ki bak, Hırvatistan'a saldırırız. Bosna'ya saldırırız. Avusturya biraz bizi zorlar, ona şimdilik saldırmayacağım diyorum. Böyle bir kafamda plan yaptım. Şurada da dağıtabiliriz askerleri. Oto asimilasyonlar zaten yapılıyor değil mi? Güzel. Oto asimilasyonları ihmal etmiyoruz. Yalnız 40 tur falan yapıyor. Niye öyle? 40 tur falan yapma. Ulan bir araştırma versek şimdi şöyle köklesek araştırmayı. Macaristan böyle altın çağlarını yaşayacak ya arkadaşlar. 9 puan geldi. 9 puana da ekonomi büyümesini atıyorum. 0.74 şu an teknolojimiz. 0.74. Gayet iyi bir teknolojiye de sahibiz. Şu an 0.75'lik bir, yalnız bir kasıntı oluyor ya oyunda. Onu yani siyah, şu an bir çıktım girdim oyuna. Biraz düzeldi. Aynen abi, araştırmayı %10'a sabitleyelim. Nüfus artışına verelim. Şimdi Hırvatistan'a saldırmak için hazırlıklarımı başlatacağım. Şöyle 200.000 para. 200.000 temizinden para. Dur bakayım. Şuralarda basalım da. Evet. Hırvatistan'a dalmaya hazırız. Makedonya da onun dostuymuş. Makedonya dost olsa ne olur yani ama. Yani değil mi arkadaşlar? Makedonya ona dost olsa ne olur? Evet. İlk saldırılarımızı yaptık. İlk saldırılarda pek başarılı olamadık ama önemli olan o değil. Yani önemli olan ilk saldırılarda şu an biz onların direncini kırıyoruz. Bize saldırıyorlar çünkü. Devam abim. Evet. Hırvatistan'ı da himayemiz altına alacağız. Abi yalnız topraklarımıza doğru ilerliyorlar. Bu ne ya? Himayemiz altına alıyorduk hani. Topraklarımıza doğru ilerlemeye başladılar. Bir dakika.
Hırvatistan bizi uğraştırıyor. Yani bizi uğraştırıyor ama bilmiyor ki. Hatta biliyor. Yani içten içe biz onu en nihayetinde yeneceğiz ama işte uğraştırıyor işte. Neyse, Adriyatik Denizi'ne komşu olacağız. Evet. De abi ya çok az puan veriyorsun, bu ne ya? İğrenç, rezillik. Dur bakayım şöyle alsam. Bak onda da bile vermiyor. Mal işte. Bak tamam, şöyle barış anlaşması imzalıyorum. Hani sınır da kötü, garip duruyor sınır da. Evet arkadaşlar, Macaristan olarak böyle gözüküyoruz. Artık idare edersiniz be yani. Düzelteceğim. Hırvatistan'ı da Bosna'yı da alacağım. Sevmiyorum zaten ikisini de. Hırvatistan'ın da Bosna'nın da içinden geçeceğiz. Bosna'nın hatta direktman içinden geçebilirim. Hiç öyle beklemeye falan gerek yok. Ben şöyle askerleri dağıtıyorum. Bosna'nın direktman içinden geçeceğiz. Siz rahat olun. Evet. Hayır, ben bir düşündüm acaba Hırvatistan'la beraber mi saldırsam diye de hiç gerek yok. Direkt içinden geçeceğim. Saldırı bonuslarını da verelim şöyle. Bu saldırı bonusları olmazsa olmaz. Savunma bonusu, mavunma bonusu ne varsa ver. Aynen öyle. Tamam. Evet, Bosna'yı da ele geçirdik. Şimdi bir Hırvatistan kaldı. Yani bir Hırvatistan'ı alacağız. Ona da şöyle askerleri yayalım hatta. Hiç şey yapmadan. Evet. Hırvatistan. Bitiyorsun. Bavulunu, valizini hazırla. Avrupa'dan seni yolluyoruz. Ondan önce bir araştırma yapalım. Şöyle nüfus artışı verelim bu sefer de. 10 puanımız varmış. Saldırı bonusu hemen. 2 tur kaldı. Savaş ilanı. Evet. Hırvatistan'ı da Avrupa'dan söküp atacağız.
Evet, tek atımlık. Aynen. Yalnız Makedonya var. Ben Makedonya ile uğraşmak istemiyorum. Hırvatistan, sen bana buraları veriyorsun. Senle ben barışıyoruz. Makedonya falan işin içine karışmıyor. Hatta Zagreb'de de bu 15.000'lik orduyu dağıtıp Zagreb'i biraz Macarlaştıralım. Şimdi eyalet istikrarları yapılıyor. Saldırı bonusu verelim 10 puan. Biraz araştırma. Bir puan oradan. Tamam. Şimdi şöyle bir haritamız oluştu bir kere zaten. Görüyorsunuz. Böyle güzel bir Macaristan haritası oluştu. Rengimiz yalnız böyle kalmış. Bunu birazcık daha eski haline mi döndürsek? Yani eski halde diyeyim hani. Şöyle bir Macaristan vardı. Yok lan böyle değildi de. Aslında böyle de güzelmiş. Yok yok şöyleydik bak. Şöyle bir şeydik. De bu da çok çok garip bir renk bu ya. Yani tam bak bu güzel. Bak şöyle Macaristan biraz daha güzel duruyor. Gerçi Polonya'ya benziyoruz. Allah aşkına bu ne ya? Bakayım şöyle düzgün bir renk yakalayabilecek miyim diye bakıyorum da. Düzgün bir renk pek yok gibi sanki ya. Bak bu mesela düzgün. Biraz daha. Yani şöyle Macaristan dediğin zaman tam bir Macaristan yani. Veya şu Macaristan. Hani aa bak bu da yok. Bu olmaz. Şöyle bayrak rengimizle uygun bir şey olsun. Yeşil kırmızı bir şey. Bak şu nasıl? Turuncu. Mesela şöyle bir renk. Bak bak. Tam oldu bence. Macaristan için tam oldu aynen. Şöyle baktığımız zaman bir Macaristan görüyoruz yani, değil mi? Şöyle yapalım abi. Bir Sırbistan seferine çıkabiliriz. Veya bir Avusturya Çekya seferine çıkabiliriz. Ben şöyle bir Avusturya seferine çıkacağım. Avusturya şöyle Viyana seferine çıkacağım. İzninizle. Yalnız bak yine kasmalar başladı. Oyundan çıktım, giriyorum geri. Evet, kasma düzeliyor. Garip bir şey, neyse. Dur. Şöyle Avusturya civarında askerlerimizi oluşturalım abi. Viyana tarafına özellikle çok basalım. Çünkü bize karşı çok asker çıkartacaklar. Evet Avusturya'cığım geliyorsun. Sana savaş ilan ediyoruz. Aynen şu an Avusturya'ya savaşımızı ilan ettik.
Saldırı puanlarımızı, savaş puanlarımızı bir dağıtacağım şimdi. Şöyle 6 puan daha. Şöyle dağıtıyorum. Avusturya beni zorlar diye düşünmüştüm ama Avusturya aslında çok basit bir devletmiş. Hiç de böyle şey yaptığımız kadar büyük bir devlet değilmiş. Hiç kimseyi de zaten böyle büyütmemek lazım. Gözümüzde. Avusturya'yı da topraklarımız altına hızlı bir şekilde aldık. Ben gerçekten beklemiyordum. Şimdi böyle şurada Liechtenstein var. Ben bunu almazsam olmaz. Şöyle Liechtenstein'ı da benim almam lazım. Maşallah. Maşallah Liechtenstein. Arkadaşlar maşallah Liechtenstein'a da. Bu Liechtenstein şey miydi lan? Rusya'dan 9 gol mü ne yemişti? Ha o yok lan, o San Marino. <laughs> Bir an düşünün de şu o San Marino da burada. Şimdi 25 binlik bir ordumuz var. Ben bunu acaba dağıtsam mı yoksa direkt Çekya'ya mı yürüsem? Artık Çekya'yı da birazdan yaparız. O kadar da saldırgan olmaya gerek yok. O yüzden dağıtacağım. Ekonomi büyümesi verelim. Aynen buraya dağıtabiliriz. Eyalet istikrarları otomatik olarak yapılıyor değil mi? Niye asimile ediyor? Aa! Barışmamışım lan. Heh tamam barıştık. Ben diyorum niye böyle barışmamışız. Şimdi tamam. Barış anlaşmamız sağlandı. Şöyle araştırmaya komple versem. Biraz daha araştırma yapsak. 3 puan. 0.86 teknolojiyle şu an Macaristan nerede? Burada. Abi Türkiye'yi bile daha yeni yakaladık ya. Bu da çok geri ya. Yani o kadar ben burada kasılıyorum. Türkiye beni geçiyor ya. Bu ne? Çekya'yı da almamız yok mu ya? Çekya'yı da alacağız. Şöyle bir 300 bin para biriktirelim. O orduyu dağıttım biraz araştırma yapabilmek, para biriktirmek için ama. Evet 417 bin tamam. Artık Çekya'yı alabiliriz rahat bir şekilde. Ordularımızı Çekya'nın üstüne sürebiliriz. Zaten buralarda bir savaş çıkmış. Polonya-Almanya savaşı. O 3. Dünya Savaşı var lan. Polonya-Almanya başlamış. İkinci bir Hitler geldi herhalde Almanya'nın başına. Biz de fırsattan istifade yani bu ortalık karışık. Şuralara bir girelim. Yani ben böyle çevremde savaş olmasından hoşlanmıyorum. Çünkü sıra bir gün bize de gelecek. Onun ben de farkındayım. Sıra bize gelmeden her yeri fethedip kendimi sağlam almak istiyorum.
Şöyle devam edelim. Evet. Çekya'yı da kontrol altına almayı başardık diyebilirim. Yalnız şuralar. Evet. Çek Cumhuriyeti'ni işgal etmeyi başardık. Şuraya bir toplan abi. Bu orduyu tam bunu dağıtmayacağım ben. Bunu Budapeşte'ye çekeceğim. Dağılmasın yani. Hatta üstüne bir 10.000 topla. Şöyle 33.400 oldu. Bunlar dursun. Eyalet istikrarları yapılıyor zaten. Saldırı bonusları verilsin. Aynen öyle. Şimdi durum şu şekilde arkadaşlar. Ben burada yavaştan çok da uzatmadan bölümü noktalamak istiyorum. Macaristan olarak bayağı bir genişledik. Yani zaten daha da ne kadar genişleyeceğiz, nereye genişleyeceğiz? 20 dakikayı doldurmuşuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.